Amına koyayım, benim sen bir yaparsın. İpne cigarayı da böyle şey getirecek. Yok, yemeği de kurtaracak oradan gelirken.
Her şey.
Kendimi bildim bileli ben bu mesleğin içindeyim. Hatta daha önceden Türk Otomobil Fabrikası Tofaş'tan ayrılmayım. Şu anda işte kendime ait bir özel servisim var. Kaporta, boya, mekanik, oto, kuaför. Pırpır şimdiki adıyla Triportör. Çocukluğumuz onların yanında ve içinde geçti. Sıfırdan yapma imkanımız doğdu ve biz Türkiye'de ve dünya çapında bunun bir piyasasını yarattık. Hatta şu anda Türkiye ve özellikle de Avrupa ülkelerine ihraç ediyoruz. Bunlar tamamen müşterinin hayal gücüne bağlı. Mesela bir tane müşterimiz arka kasasına elektrik tesisatı istedi. Yani bu demek oluyor ki ya bunu karavan tarzı yapacak veyahut da ticari amaçlı kullanacak. Kimi müşterimiz sadece dekor amaçlı istiyor, motor istemiyor. Kimi müşterimiz açık kasa, kimi müşterimiz kapalı kasa. Sayısını soracak olursanız ya inanın hiç aklımda yok ama şöyle söyleyebilirim. Aşağı yukarı hemen hemen 200 tane bulmuşuzdur şu ana kadar. Bazı müşterilerimizin elinde var. Bunları restorasyon yapıyoruz. Bazı müşterilerimiz sıfırdan istiyor. Biz bunları kupa, çamurluk, oturağı, bunlar fiberden dökülüyor, kapılar dahil. Ondan sonra boya işlemi oluyor. Şasesi sıfırdan yapılıyor. Kasası sıfırdan yapılıyor. Motorlar elden geçiyor. Ondan sonra kaporta boya işlemi oluyor. Bunlar bittikten sonra döşemeye bir giriyor. Camı, kapı kolları, aynaları, farları, stopları, kasası tamamen birleştirilip müşterimize temiz bir şekilde teslim ediyoruz. Takribi olarak alt limitimiz 50.000 TL'den başlıyor. Ondan sonra müşterimizin beğenisine göre çıkıyor fiyatlarımız. 1970 model tamamen fabrikadan çıktığı vaziyette. Hatta aynaları, farları, sinyalleri, stopları tamamen orijinal. Biz bunun orijinalliğini korumak için biz buna boya koruma işlemi yapıyoruz. Gereken yerlere boya olarak müdahale ediyoruz ama kupamız tamamen orijinal. Kendi fabrikadan çıktığı renginde, fitillerine varıncaya kadar.
Şimdi 1970 model fabrikadan çıktığı gibi her şey duruyor. Farı, sinyalleri, şeyleri, aynası, yan camları, menteşeleri, kapı fitilleri, iç kozmetiği olduğu gibi yıpranmamış. Biz de onu koruyoruz o şekilde. El freni, geri vitesi kendi orijinal vaziyetinde. Silgi motoru.